Senoritas is the yeah, welcome to new videos. Kızgın Alev TV's welcome to is Kıvılcımlar. Çok iyi değil mi? <laughs> İşte sizlerle yepyeni bir modpack'e başlıyoruz. Modpack'imizin ismi Minecraft Freedom. Çok güzel bir modpack. Çok tavsiye ediyorum. O bir kavga var. İlk önce bir kavgayla buluştuk. Evet. Ben çıplam çaktırmayın. Üstümü değiştiriyorum. Oh. 20 dakika küsür bir şey kaldı. Beni yakalarsa söylemek istemediğim şeyler olacak. Bugün niye şimdi çekiyorum derseniz videoyu. Neden olabilir? Neden olabilir? Şeyden ötürü videoları artık yetiştirmek için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Böyle şeyler yapıyorum. Abi çok şey var ya. Yapılacak şey var. Bu modpack'te. Teknik şeyler, vesaire şeyler. Her türlü şeyler var. İşte bayağı bir şey var işte. Hepsini nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Ama yapabiliriz ya. Kendim güveniyorum size. Modpack'te bu arada kötü FPS'leri alabiliyoruz yani. Sonuçta bilgisayar bayağı bir sınır. Şu an kaç FPS alıyorum? Bakalım. 25 vesaire. İnşallah bu kasma sıkıntısı çok şey olmaz. Sonuçta videodayım artı 40 küsür modluk bir modpack. <clears throat> Ve çok güzel modpack gerçekten söylüyorum gerekirse. Ben bunu bayağı bir eskiden oynamıştım. Bayağı da acıktık. Demiş Weapon Case First Edition. Bu arada yeni güncel sürümü ben eski sürümünü oynamıştım. Modpack'in yeni sürümünde de şeyler olabilir. Bakalım neler varmış. Hop hop FPS olmadı. Şuradan sıcak. Şöyle. For Frames'e çekiyorum, drop girerse yani anlayın. Şöyle çok güzel bir modpack ya, harbiden çok özlemişim. Abi ben buna bulaştım ya. Ah, hayır, hayır, istemiyorum. Onun eti lazım. Kendimi mal gibi hissettim şu an. Ulan şeyler mi? Söyleyin efendim.
Yes. <sighs> Dinozorlarla savaşıyoruz, yes. FPS drop'a giriyoruz. Özür dilerim, ikinci bölümü düzelteceğim, sorun sıkıntı etmeyin yani. Uyumaz galiba bu ya. Bu neymiş? Bayağı bir şey eklenmiş galiba modpack'e. Eskiden tree capture mod yoktu. Ağaçlar yere düşüyor. Timber mod yoktu kısacası size. Ama artık var mı? Hala eklenmemiş. Hayır. <clears throat> Eklenseydi güzel olurdu ama ya. Hı. Şimdi bu değişik modpack'te neler yapacağız? Ne yapmayacağız ki desem daha mı doğru olur acaba? Abi ya. Bir şuradan alalım, bir atlayalım. Ne oluyor lan? Öldürmek istiyorum öyleyse. Çak. Evet. Evet, bu. Ne oldu bir şey düştü. Oo. Değişik şeyler oluyor. Abi adam çok güçlü. E şimdi gel lan buraya. Sağ ol Selim efendim, sağ ol efendim. Bundan buradan buradan. Şuradan önemli bir baltam nerede benim? Kutsal balta nerede? Kutsal balta. Aha burada. Neredesin? Seni şerefsiz, nasıl ne cüretle beni öldürürsün lan? Alırım bunları. Şu an bilgisayar drop açılmış, o yüzden de biraz kasabilir. O yüzden. <coughs> Ne yapıyor? Weakness. Abi ne yapıyorsun? Çiğ yersen aç, böyle weakness verir sana. İyi bak. 3 vuruyor. Ama 4 vuruyor. Biliyorsunuz. Hatta kritik de vuruyor. Weakness 3 kadar etkisizmiş ama onu vermiş oldum. <coughs> Çok güzel bir modpack. Gerçekten söylüyorum. Söyleyeyim yanma. Çok güzel bir modpack. Göreceksiniz. Ne işe yarıyor bunlar? Bu desem. <clears throat> O. Bunlar yapılıyor mu? Ha. Yapılıyor da yapılıyor mu? O zaman game mode almak zorunda kalacaksınız isterseniz. Abi ya bu ne? Yapılıyor diye star şey buluyoruz herhalde. Az önce video girmeden önce de şey görmüştüm. Korsan gemisi görmüştüm şöyle. <laughs> Çok değişik bir şey değil mi? <clears throat> Değişik şeyler var. Buraya gideceğim ilk önce. Ya giremiyorum ki. Öyle. Ben burayı kırarım abi burayı. Bir dakika. Kırılıyor. Seni kırarım lan. <coughs> Kara güçler. Kara güçler istemiyorum. Kırıl lan. Yes. Obsidian. Beleş obsidian. <coughs> Evet. Süper bir şekilde kutsal karanlığı öldürdük. Biz harikayız. Yes. <coughs> Bu videoda zaten modu öğrendik. Herhalde şimdi bitirelim videoyu. Çünkü babam gelecek çaktırma. Ondan da bitiriyorum biraz. <coughs> Kutsal gücü bitirdik, süper oldu. Alınıyor mu alınıyor. Nasıl bir şeymiş? Obsidian tile. Ne yapıyor? Ya da nasıl yapıyor? Obsidian yapıyoruz mu? Bravo. Ben burayı işaretleyeyim o zaman. Buradaki obsidian'ı belki işime yarar. Obsidian. <clears throat> Gerçekten güzel bir video oluyor bence. Seviyorum ben bu çok. Modpack'i biliyorum ve seviyorum çünkü. Bu arada FPS'te drop yemeye başladı. O yüzden video bitir diyor bana yani. <clears throat> Abi ne oldu? Gelmişler. Gelmişler. FPS'te drop yedi.
Eriyor zombi. Evet öldü. Şimdi duralım. Bir dakika, öldürüp bitiriyorum videoyu. Bu arada modpack'te aile kuracağız vesaire şeyler yapacağız. Bir spoiler da vereyim yani. Köpeğimiz vesaire şeyler olacak tabi, siz bilirsiniz. Tamam. Çok güzel şeylere imza atacağız gerçekten. Onu söylesem yeter bence. 13 tane de bir şey verdim güzel. Alırım bunları. Hani nadir çıkıyor galiba ya da başka. Hayır, bir çıkıyor. Arnold. Abi bir tane daha mı? Aslında bununla. Abi ne oluyor? Ve bir dakika. Ne dedi? Mod gördüm sanki. Gördün mü? Bir dakika sakın. Ana. Ben ne yaptım? Çok büyük bir alt işledim. Abi ben dünyanın en büyük gerizekalısıyım. Abi kötü kötü güçleri dünyaya saldım. Ne yaptım ya? Baksana. Kötü güçleri gerçekten dünyaya saldım. Şu an kendime gelemiyorum. Bu dünyayı tek bir kişi kurtarabilir. O da benim. Ciddi ciddi benim. Bu zombilerden tek ben kurtarabilirim. Ciddi ciddi tek ben kurtarabilirim. Bu sihirli güçleri bir tek ben durdurabilirim. Dın dın dın. Aleviniz sönmesin. Kaldı. Hop hop hop. Şöyle böyle böyle böyle. Hadi ölmeyeceğim. 8 coins. Abi yapabilirim. Yapabilirim. Hop hop. Hadi. Hadi. Hop. Uy. Uy.